Çatladı çatladı
Yok tavuğu damladı.
çatladı
Veresiye verene kalmadı kalmadı. Veresiye verene.
Ne yapıyorsun yavrum?
Puding yapıyorum.
Puding.
Pasta yapacağım.
Pasta yapacaksın. Bak bakayım bana. Oo, puding.
Ben bakayım.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Ben de yapacağım ama <laughs> bekliyorum biraz.
Ha? Sıra sende değil mi?
Evet. O pudingini hazırlıyor.
Neler attın kızım içine pudingin?
Hazır hazır.
Pudingin içine neler attın yavrum?
Süt,
Yumurta.
yumurta.
Hı.
Birazdan yoğururken çekersen iyi olur. Kaka yapacağım.
Kakao.
Kaka. Kakao.
Ha.
Ben de pastayı hazırlayacağım.
Ee.
Öyle.
Nasıl köy güzel mi?
Köy çok güzel.
Kimleri sevmiyorsun, kimleri seviyorsun?
Herkesi de seviyorum.
Büyükler, küçükler?
Onları da seviyorum.
Sen de kızıyorlar hep. Dangalak konuşuyor diyorlar sana. Doğru mu?
Yo.
Yok mu öyle kızan?
Konuşuyorum, aleyküm selam selam aleyküm.
O da Allah'ın selamı, bir şey olmaz diyorsun ha?
Evet.
Doğru söylüyorsun, aferin.
Bu sözü sadece erkekler söylemez ki.
Doğru söylüyorsun. Bayanlar da söyleyebilir.
Ben babamı diyorum.
Ben varım orada
Abi gelmeyin.
Hey böyle şimdi gidelim ya. Sonra ya onlar karnımız tok değil, oturmadılar. Sonra ben de kızdım dedim. Hepiniz oturun birer bir şey yiyin dedim. Ayıp olur dedim böyle. Böyle kızarır. Şöyle küçük bir şey masa pastasına bak, hem öyle daha iyi oluyor. Ben tutayım da sen kes. Öyle daha iyi.
Kaşığını sen almıştın.